Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. bir Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi günü. Günlük Covid on dokuz tablosu. Toplamda test sayısı üç yüz altmış dokuz bin yirmi yedi, vaka sayısı otuz altı bin yedi yüz otuz bir, vefat sayısı yüz kırk beş, iyileşen hasta sayısı yirmi üç bin üç yüz yirmi beş. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın bunlar ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis sarı, Mardin, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk ve son on ilimiz. Aşılamada birinci doz uygulama elli altı milyon dokuz yüz yirmi beş bin üç yüz altmış üç, ikinci doz uygulama elli bir milyon altı yüz yirmi bir bin yedi yüz yirmi yedi, üçüncü doz uygulama on dokuz milyon yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen dört, günlük test ve vaka oranı ise dokuz nokta doksan beş.